Arkadaşlar merhaba, ben Efe Türkeş. Ee, bugünkü videomuzun konusu Only Cryptos'un nasıl detaylıca e, bilgilendirilir onu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar baştan başlayalım. Only Cryptos, e, Dogecoin ve Litecoin kasan bir site. Ee, normal ücretsiz size on beş hız verir şurada. Ben yüz iki Dogecoin yatırdığım için benim hızım, e, benim hızım elli bir. Burada yüz iki Dogecoin aktardım. Toplam aktardım yüz iki Dogecoin. Şu an hesabımda otuz dört nokta yedi Dogecoin var. sıfır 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 dört yüz on iki Litecoin'im var arkadaşlar. Ee, şimdi diyelim siteye giriş yaptınız. Üye oldunuz. Üye olduktan sonra işte siteye girdiğinizde otomatikman kasıyor site. Buradan yatır kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Hangisini yatırım yapacaksanız, mesela örnek veriyorum Litecoin'e. Litecoin adresinizi, e, Litecoin adresini burada veriyor. Bunu alıp işte ne kullanıyorsunuz? Binance, B T T, B T C Türk veya Paribu. Onu alıyorsunuz, aktarım yapıyorsunuz, hızınız artıyor. Ee, buraya dikkat edelim arkadaşlar. <clears throat> Minimum yatırma, e, olarak Litecoin verilmiş. sıfır nokta sıfır beş Litecoin yatırabiliyorsunuz minimum. Ama, e, gidersiniz sıfır nokta sıfır dört veya sıfır nokta sıfır üç yatırırsanız sistem onu otomatikman kabul etmez. E, o Litecoin hesabınızdan çıkmış olur. Yani bakiyeniz yanlış olur arkadaşlar. Dogecoin'e gelelim arkadaşlar. Dogecoin'de de yüz Dogecoin minimum. E, buna da mı aynı mantık. doksan dokuz Dog, e, Dogecoin veya doksan sekiz Dogecoin yaparsanız <clears throat> hesabınızdaki yüz do-, e, işte kaç tane Dogecoin yatıracaksanız yanabilir. Minimum yüz Dogecoin arkadaşlar. Minimum yüz Dogecoin yatıracaksınız. Zaten hesaplamaya girelim arkadaşlar. Burada kasacağınız hızı. Size zaten burada yüz Dogecoin mesela yatırdınız. Size üç hız vermez. Niye dersiniz? Çünkü size girdiğinizde otomatikman, e, on beş hız veriyor. otuz beş de böyle direktmen elli. elli, elli hız ise kaç yapıyor? Ah, yüz kırk iki. elli hız ise arkadaşlar, e, yüz Dogecoin yatırdığınızda günlük siz, e, dört buçuk Dogecoin kasacaksınız. Haftalık otuz iki Dogecoin. Aylık ise yüz otuz yedi Dogecoin kasıyorsunuz. Ee, şimdi buna da de-, e, değinelim arkadaşlar. Şimdi çeke bastığınızda minimum olarak çekeceğiniz sizin elli dört, e, e, şey, e, pardon, elli Dogecoin olarak çekebiliyorsunuz. elli Dogecoin oldu mu zaten direktman işte Paribu mu, işte B T C Türk mü veya Binance mı kullanıyorsunuz? Buraya Dogecoin adresinizi giriyorsunuz. Ödeme iste basıyorsunuz. Direktmen hesabınızdan bakiye çıkıyor. E, beş dakika içerisinde de, e, düşüyor hesabınıza.
E, sistem bayağı güvenilir bir sistem. Zaten çoğu kişi e, ödeme aldı. Şimdi referans kısmına gelelim arkadaşlar. Size aşağıda referans linki veriyor. Referans linki ile e, arkadaşlarınızı davet ederek daha fazla kazanç elde edebilirsiniz. Zaten burada DogRef, DogRef kazım gücü veriyor. Burada mesela örnek veriyorum. on kişiyi davet ettin. on kişinin işte bilmem kaç, e, beşi yatırım yaptı. Onlardan belli bir komisyon olarak da sen de onlardan hız alıyorsun. Hızın burada otomatikman artmış oluyor. Ben mesela yirmi bir kişi gelmiş. Ben de kimse yatırmamış. Yatırım yapmamış. Onun için DogRef kazım gücüm e, sıfır. Yani sistemde sorun yok. Sistem gayet güzel çalışıyor. Litecoin olarak da dediğim gibi Litecoin'de de minimum çekim limiti ise sıfır nokta sıfır bir Litecoin çekebiliyorsunuz minimum. Sistem, e, yani bu şekil çalışıyor arkadaşlar. E, başka sorusu olanlar, e, yorumda belirtebilir. Dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.